Herkesin yapabileceği, pastanelerde yapılan bir tarif olacak. Tam ölçülü, tam gramajlı olacak. Kesinlikle sizi mahcup düşürmeyecek. Şimdi tarifimizi yapmaya başlıyoruz. Dört buçuk su bardağı unumuz var burada. Bir buçuk su bardağı şekerimiz, iki tane portakalımız, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı sıvı yağımız, iki tane yumurta, bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilyamız var. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Önce şekerini katalım içine. İki portakaldan bir bardak portakal suyu çıktı. Portakal suyunu döküyoruz içine. Bir çay bardağı sıvı yağını döküyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuzu döküyoruz. İki tane yumurtasını kıralım. Yoğurma işlemine başladık. Yavaş yavaş birbirine yedirmeye başladık. Vanilyayla kabartma tozunu katıyoruz içine. Birer paket. Yavaş yavaş onları da yedireceğiz. Hamurumuz hazır. Şimdi bunu porsiyonlar haline getireceğiz. Şanti torbasıyla basacağız. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Tepsimizin altına yağlı kağıt koyduk. İstediğimiz ölçülerde basmaya başlayacağız. Sonunda size efsane bir lezzet çıkacak.
Arkadaşlar bunu dolaba koyup üç dört gün çocuklarınıza beslenme olarak verebilirsiniz çantasına. Buzluğa koyursunuz, altı ay durur buzlukta, en ufak bir sorun yaşamazsınız. Elinizde hazır yiyecek. Üzerine istediğinizi koyabilirsiniz. Ben biraz toz şeker serpeceğim. Ceviz, fındık, elinizde ne varsa onlardan koyabilirsiniz. Fırınımız yüz seksen derecede yirmi beş dakikaya ayarlı. Önceden ısıtılmış. Altı üst çalışıyor fırınımız. Şimdi fırına götürüyoruz. Fırının üst gözünü atmayalım, birden yanmasın. Fırınımız fanlı olacak, orta gözlü olacak. Kapatıyoruz, yirmi beş dakika ara ara kontrol edeceğiz. yirmi beş dakika dedik, yirmi beş dakikaya geçti, otuz iki dakika oldu. Şöyle bir gösterelim. Altına da bakalım. Altı da pişmiş, üstü de pişmiş. Şimdi bunu dinlendireceğiz. Kendini çekmesini bekleyeceğiz. Çok şahane oldu. İçine de bakın. Tam pişmiş. Kurabiyemiz bu. Kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka yapın. Bunu dolaba koyun, buzluğa koyun. altı ay sonra bile kullanabilirsiniz. En ufak bir sorun yaşamazsınız. Gelen misafirlerinize hazır kurabiye. Şöyle bir çevirelim. Çevirirken de söyleyelim. on sekiz tane çıktı. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.